Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve hızla büyüyen, hızla yayılan koronavirüsü artık Minecraft dünyamızı da sardı. Virüs bütün Minecraft dünyamızı ele geçirmeden önce onu kontrol altına almalıyız. Bu yolda bizimle beraber misin? Hadi göster kendini.
Evet arkadaşlar, son zamanlarda başlatmayı çok istediğim, sabırsızlandığım o seriyi sonunda başlatıyorum ve hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hiç uzatmadan arkadaşlar ben direkt mevzuya girip size bu serinin ne olduğunu ve nasıl ilerleyeceğini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, map'i açıyorum, tamam mı? Bu bir dünya haritası arkadaşlar. Biz şu an gerçekçi bir dünya haritasındayız. Yani bildiğiniz şu an içinde bulunduğumuz, yaşadığımız dünyanın harbiden de haritasını Google'a yazdığınızda e, bu şekilde göreceksiniz, tamam mı? Şimdi bu haritada arkadaşlar ben E, sadece iki tane yeri işaretledim ve bu bir dahaki bölümlerde böyle olmayacak. Yani her ülkenin ismini işaretlemiş olacağım ama bir an önce artık bu seriye start vermek istediğimden buna dayanamadım arkadaşlar ve e, üzerinde çok düşündüğüm bu seriyi bir an önce başlatmak istedim. Bölümler geçtikçe e, güncellemeler yaparım ve sizin yorumlarınıza göre ilerlerim. Şimdi arkadaşlar benim fikrim şu. Ben Türkiye'deyim. Şu an gördüğünüz gibi e, burada Türkiye'nin içindeyim. Burası arkadaşlar bizim ülkemiz zaten biliyorsunuz, şekli falan da bu şekilde. Ve Çin arkadaşlar tam olarak bu tarafta. Çin'de başlayan, Çin'in Wuhan kentinde başlayan bu koronavirüsü gördüğünüz gibi kırmızılık içeriyor. Yani arkadaşlar şurada şöyle kocaman bir kırmızılık var. Bu kırmızılığın birazdan yanına gideceğim ve size ne olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bu kırmızı bloklar Çin'in şu an bu virüsün etkisi altında olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve başka hiçbir yerde şu an bu işaret yok. Diğer her yer temiz yani. Ve arkadaşlar bu kırmızı işaretli yerleri biz E, serinin sonuna kadar, şimdi bu virüs ilk burada başladı ama bir dahaki bölüm e, birçok ülkede de olmuş olabilir ve en son Türkiye'ye de gelebilir. Yani tam olarak içinde bulunduğumuz zaman olarak düşünmeyin arkadaşlar. Virüsün ilk başladığı zamanı aklınıza getirin. Bu seri şu an oradan başlıyor gibi düşünün. Çin'de başladı. Çin'de virüs var, kırmızılık var. Bu yeşile dönmesi demek virüsten temizlendi demek. Ama şu an arkadaşlar kıpkırmızı olduğundan tamamı virüs içinde demek Çin. Biz arkadaşlar ilk başta, ilk bölümlerde amacımız Çin'in giriş ve çıkışlarını arkadaşlar kapatmak ve daha doğrusu hatta kapatmak değil de kontrol altına almak. Kendi yöntemlerimizle bu virüsün arkadaşlar temizlenmesini sağlamak. Eğer ki temizlenemezse, ki illaki temizlenmeyecektir iki seferde, etrafa gidecektir. E, diğer ülkelere gittikçe biz bunu E, kontrol altına almaya çalışacağız arkadaşlar. Tek başımızayız bu olayda e, ama sorun yok. Hastaneler oluşturacağız. Virüs hangi ülkeye gittiyse arkadaşlar o ülkenin orasına gidip, tamam mı? O waypoint'ine tıklayıp oraya hastane kuracağız. Orada e, virüsle mücadele edeceğiz ve orayı virüsten arındıracağız. İnşallah bakalım elimizden geldiğince. Evet, dediğim gibi şu an Türkiye'deyiz arkadaşlar, buradayız. Şöyle göstereyim. Ben zaten bu e, ilk bölümde game modda oynayacağım arkadaşlar. Size sadece bunu göstermek adına. Elimdeki eşyaları arkadaşlar söyleyeyim. Elimdeki eşyaları aldım game moddan direkt, hani hiç uğraşmamak için klasik bir survival'a başlayıp zaman kaybetmeyelim istedim. Direkt arkadaşlar virüsle ilgilendiğimiz bir seri olsun. Şimdi burası arkadaşlar Türkiye. Şöyle dönersem daha net görürsünüz. Ee, bizi şerefsizler çöl gibi yapmışlar. Evet, map'i yapan kişi bizi çöl yapmış arkadaşlar bildiğiniz. Ee, bizim bütün ülke çöl. Sadece şurada e, İstanbul'un e, karşı tarafına geçince orası da yine çöl biraz. Fakat e, şurada artık herhalde Edirne'nin falan <laughs> olduğu kısımda yeşermeye başlıyor ve e, yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bizi tamamen yani ülke olarak çöl yapmış bunu yapan şerefsiz. Şurada Kıbrıs olsa gerek galiba. Evet arkadaşlar, şurası da Kıbrıs. Kıbrıs'ı niye böyle yapmışlar? Buz. Buzul. <laughs> Neden böyle olmuş? Yavru vatan Kıbrıs arkadaşlar bu kısımda. Şimdi biz hiçbir şekilde virüs altında değiliz. Daha doğrusu bizimle beraber hiç kimse de yok virüs. Sadece Çin'de var. Çin'in arkadaşlar bakın buradan altı yüz küsür metre. Tabi bu harita biraz küçük bir harita. Bizim için yeterli bir harita. Çok daha büyükleri vardı ama onlar arkadaşlar acayip büyük ve gereksiz. Bize bu harita yetecek bu konuda. Şimdi Çin'e gideceğiz o zaman. İlk ziyaretimizi yapalım Çin'e. Şöyle arkadaşlar şuradan e, waypointlere tıklayıp Çin'i bir ziyaret edelim bakalım. Evet, Çin'e geldik arkadaşlar. Tabii bu kadar çabuk gelmemizin sebebi teleport. Normalde bu kadar çabuk gelemeyeceğiz tabii ki ülkeler arası. Evet, Çin'i arkadaşlar şöyle yukarıdan bir gözetleyelim. Bakın Çin'deki bu kıpkırmızı bloklar arkadaşlar biz yeşile çevirene kadar virüs var demek. Biz bunları arkadaşlar yeşil yaptığımızda virüsten arındırmış olacağız. Bu arada şu an e, difficulty e, sıfırdayız. Yani barışçılda balı <laughs> konuşamadım. Barışçıldayız. Yani arkadaşlar peaceful moddayız ve e, etrafta yaratık yok, hiçbir şey yok. Yaratıklarda da virüs taşınma ihtimali var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar baştan. E, zaten Minecraft'ta aslında başlı başına bir virüs var. Çünkü zombi denen bir şey var Minecraft'ta. Ama arkadaşlar o zombiler de, e, iskeletler de, örümcekler de, herkes ama herkes koronavirüsüne kapılabiliyor. Ve arkadaşlar biz bunun çaresini aşılarda bulacağız. Cidden de bulacağız. Bu modlar arkadaşlar kurulu hepsi. E, birkaç tane modu araştıra taraştıra ben bu paketin içine yükledim. Bu paketle arkadaşlar çoğu şeyi halledebileceğimizi düşünüyorum. Yani virüsü kontrol altına alacağız. Gerektiğinde virüsü kendimiz yaratacağız. Çünkü onu çözmek için virüsü ilk önce bir o laboratuvar ortamına almamız lazım falan fişman derken bir dahaki bölümlerde action arkadaşlar kesinlikle bizi bekliyor. Şimdi ilk görevimiz olarak biz Türkiye'ye arkadaşlar tekrardan bir e, yolculuk yapalım istiyorum. Yani Türkiye'ye bir gidelim arkadaşlar. Türkiye'de kendimizi bir geliştirelim, tamam mı? Türkiye'de arkadaşlar e, virüsle başa çıkabileceğimiz kadar kendimizi geliştirdikten sonra Ee, Çin'e doğru gideceğiz ve Çin'de bir hastane kuracağız. Şöyle arkadaşlar tam Türkiye'nin ortasına geldik ve Game Mode arkadaşlar sıfıra doğru ben şöyle geçiyorum. Tamamdır, Game Mode sıfıra geçtik artık ve e, ve aynı zamanda şu difficulty'yi de kolay moda aldığımızda tamamdır her şey. Artık yaratıklar da çıkabilecek ve arkadaşlar bu yaratıkları anında iyileştirmemiz lazım. Yoksa e, koronavirüsü taşıyan bu yaratıklardan biz de zarar görebiliriz. O yüzden arkadaşlar hiç paniğe kapılmıyoruz. Bu tarz yaratıklar gördüğümüzde uzaklaşıyoruz. Gerekirse öldürüyoruz. Maske üretimi falan da yapıp satabileceğiz arkadaşlar. Sorun yok. Her şey yerli yerinde olacak. Nasıl dünyada ilerliyorsa bu şekilde burada da ilerleyecek ve biz arkadaşlar kendi yöntemlerimizle bu virüsten korunmanın yollarını bulacağız. İlk olarak hedefimiz arkadaşlar Çin'deki virüsün mümkün olduğunca az yayılması. Şu an arkadaşlar Çin'de virüs yayıldıkça yayılıyor. Biz bunu mümkün olduğunca aşağı indireceğiz. Şimdi e, akşam oluyor. O yüzden e, kendimize aslında bir koyun falan bulup yatak yapsak çok güzel olabilir. Yani tam Türkiye'nin böyle ortasına değil mi? Bir yatak yapsak arkadaşlar çok şahane olabilir. Ee, klasik survival'dan çıktık demiştik ama arkadaşlar o kadar da olsun. Bu arada şu an Türkiye'den çıktık. Evet. Dur şuraya doğru gidelim. İran'a doğru gidelim. Tamam. Mesela arkadaşlar Türkiye'den İran arasında şu an geçiş yapıyoruz. Bak şu tarafa doğru gittiğimizde arkadaşlar şu an İran sınırını geçmiş olmamız lazım değil mi? Evet, şu an İran'dayız ya aynen. Bakayım bir haritadan. Burası Türkiye ise arkadaşlar işte bunların isimlerini yazacağım bir dahaki bölüm. Burası Türkiye ise Ee, şuraya kadar falan Türkiye olması gerekiyor. Evet şu an Türkiye'den yeni çıktık gibi düşünün. Ve Türkiye'nin şöyle sağ altından şurada Suriye diye düşünün ve İran. İran şurası. Yani biraz daha gitmemiz lazım. Şuraya doğru arkadaşlar bizim e, biraz daha gitmemiz lazım. Evet İran arkadaşlar tam bu kısımda. Aynen bu kısım İran. Bu bakalım bu normal bir yaratık arkadaşlar. Bunda e, virüse dair bir şey yok. E, bu tertemiz bir yaratık yani şu an. Heh, bakın böyle öldürüyoruz yani arkadaşlar. Bunda bir sorun yok. Ama böyle yaratığın üstünden baloncuklar falan çıkıyorsa bilin ki o yaratık virüslü. O yaratıktan uzak durmamız gerekiyor. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar temiz yaratıklar arkadaşlar. Ve evet şu an onları da hallettik. Heh, mesela bak şu Enderman virüslü. Enderman'e asla yaklaşmamamız lazım. Bak şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar size. Şu Enderman'e şöyle anam anam geliyor. Vallahi virüslü Enderman geliyor. Dur dur. Sakin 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 sakin. Kaç şöyle abi. Kaç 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 çabuk kaç. Çabuk kaç. Kaç abi kaç. Vallahi bak Türkiye'den çıktık neler oldu görüyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin canını yiyeyim. Vallahi Türkiye'ye kurban olayım. Bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor, rahat bırakmıyor. Aha. Bak burası da mesela bu örümcekte de mesela şey var, koronavirüsü var. Bu örümcek arkadaşlar sıkıntılı. Bak bu zombide mesela bir şey yok ama şurada bir yaratık var ki inanılmaz şekilde virüs taşıyor. Evet iskeletmiş ve öldük sayılır şu an. Çok az kaldı ölmemize. O yüzden kendimizi korumak amaçlı arkadaşlar şöyle girebilir miyiz diye bakacağım. Öldük. Evet bu ölümü beklemiyordum arkadaşlar. Bak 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 oku görüyor musun? Oku bile virüslü. Oku bile sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi etrafta bu yaratıklardan çok olduğu için arkadaşlar hani şey gibi düşünmeyin. Bunlar bizi öldürdüğünde virüs kapıyoruz gibi düşünmeyin. Ama arkadaşlar e, ne kadar az temasa geçersek o kadar iyi. Yani biz tabii ki bütün görevimiz arkadaşlar bu e, hastalıklı yaratıkları iyileştirmek. Çünkü neticede onlar da bizim bu Minecraft dünyamızın bir parçası. Bu yaratıkları arkadaşlar iyileştirmemiz lazım. Bu arada e, fark ettiyseniz Game Mode'a ben tekrar bir geçeyim.
E, çünkü bu şekilde ölüp dururuz arkadaşlar. Şimdi bu yaratıkların bazılarında arkadaşlar bu şekilde gri parçacıklar var. Bazılarında mor parçacıklar var. Şimdi bu ikisi arkadaşlar farklı bir şey. Yani morlar daha farklı, griler daha farklı. Bir tanesi daha çok ilerlemiş, bir tanesi daha hastalığa yeni yakalanıyor gibi düşünün arkadaşlar. O yüzden e, buradaki ayrımı da e, dikkate almamız lazım ve onları iyileştireceğimiz aşıları da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki E, şu evet aşılardan hı, en çok ihtiyacımız olan aşı arkadaşlar. Bu bizim çare aşımız, yani çözüm aşımız, tamam mı? Bunu arkadaşlar yaptığımızda e, bu yaratıklara da bunu vurduğumuzda iyileşiyorlar. Bu arada sadece yaratıklara değil hayvanlarda da olabiliyor bu e, koronavirüsü. O yüzden bu virüsü hop vurarak bunlardan çıkartabiliyoruz ve bu da bağışıklık sağlayan arkadaşlar aşı. Evet, bu şekilde arkadaşlar serimizin mantığını böyle düşündüm. Her bölüm ayrı ayrı ülkelerde e, hastane kurup oradaki ülkelerdeki virüsü temizlemeye çalışacağız. Bakalım inşallah bir dahaki bölüm bu işleme başlayacağız. Sadece arkadaşlar bu bölümde size mantığı anlatmak istedim. Çünkü bu seriye bir start vermek istiyorum ve sizin yorumlarınızla da seriye yön vermek istiyorum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Ee, Türkiye'den şöyle ortaya geçip hepinize selam yollayalım ve arkadaşlar bir dahaki bölüm Çin'de kuracağımız hastanede görüşmek üzere. Devasa hastane olacak bu arada. Hoşçakalın.